Merhaba arkadaşlar. Cevizde yarma aşı. Bugün 7 Mart 2023. Aşısız ağacımıza altlara önce çizik attık. Sonra kalemlerimizde iki göz gelecek şekilde hazırladık. Şimdi Bismillah deyip kalemimizi açalım. Düz oldu. Tamam. İç tarafa gelecek yeri aldık böyle kabuğumuzun. Bu tarafında dur. Şu tarafını göster. Kalemimizi tam kabuk kabuğa denk gelecek şekilde. Mesela kalemimizin kabuğu ince olur. İster istemez ama anacın kabuğu kalındır. Kalem içeride kalabilir. Bundan hiçbir sıkıntı olmaz. Burada önemli olan kabuğu kabuğa denk getirebilmekte. Olay bu. Kabuk kabuğa denk geldi mi tamam. Şimdi esas olay şimdi şurada arkadaşlar. Bakın en altta bir parça bırakacağız. Bak burada yarın öbürsü gün havalar ısındığı zaman bu ağlama yaparsa o tarafından atsın. Şimdi şöyle bunun altına dokunu veriyoruz bıçağı. Strecin orayı kestik. Az da buradan kesiyoruz. Buradan yukarı ne olacak? Su değmeyecek o zaman. Torbamızı da böyle salıyoruz. Alayım küre.
Sen ver bakayım, ver, ver, ver.
Kapağında var, kapağından sürüyor.
Kalemimizin tepesine de böyle sıvı macunumuzu sürüyoruz ki hem sıcaktan hem soğuktan etkilenmesin. Kalem nemini rahat muhafaza etsin. Hepsi bu arkadaşlar aşımızın. Hayırlı uğurlu olsun. Devam.